Bugün ne çizeceğiz?
Bugün farklı bir çalışmamız var. Daha önce sitilizasyon çalışması yaptık. Bu sefer portrede farklı bir sitilizasyon çalışması yapacağız. Çok ayrıntılı olmamak şartıyla elimizde mesela şöyle resimler var. Bu resimlerin geçişleri yok mesela. Bu geçişler daha keskin, hatlar daha belirgin. Mesela şuradaki ton buraya göre daha koyu. Renkli gösterirsem daha iyi anlarsınız. Mesela Ronaldo'nun şu resmi şöyle göstereyim. Şuradaki renkler farklı farklı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Buna benzer geçişli bir rengin tonlarını da yapabilirsiniz. Çalışma yaparken sağ tarafa hangi renkleri karıştırmanız gerektiğini de anlatacağım. Mesela burada bir Salvador Dali var. Farklı farklı renklerden. Morgan Freeman var. Burada yine bakın birçok renkten oluşan bir çalışma. Geçişler yok. Mesela David Beckham. Biraz daha grafiksel çalışmalar bunlar. Galilei. Buna benzer çalışmalar yapacağız. Burada temel mantık farklı renklerden biraz daha böyle farklı renkli çalışalım istedim. Farklı renklerden oluşan portre çalışması yapacağız. Bu örnekleri ben Instagram sayfasından paylaşacağım. Oradan alıp çalışmamızı yapabiliriz. Şimdi önce bir kullanmamız gereken malzemeleri ben göstereyim size. Burada benim çeşitli ebatlarda spatulalarım var. Bunu ne için kullanacağım? Boya karıştırmak için kullanacağım. Benim elimde şöyle akrilik boya var. 140 mil bir tanesi. Bundan bayağı bir var elimde. Bunları ben sürekli kullandığım için bende bulunuyor. Sizde bulunmayabilir. Guaj boya varsa guaj boyayla yapın. Guaj boya yoksa sulu boyayla biraz daha böyle ayran kıvamına gelecek şekilde boyamızı karıştırdıktan sonra sürebiliriz. Yani guaj boya kadar etkili sonuç almazsak bile en azından maliyet açısından biraz daha bizi rahatlatabilir.
Fazla harcama yapmadan çalışmamızı yapabiliriz. Elinde guaj boya veya böyle akrilik boya olan bununla yapsın. Akrilik boyanız veya guaj boyanız yoksa sulu boyayla yapmanızı istiyorum. Gidip ekstradan malzeme almanızı istemiyorum. Çünkü bu malzemenin pahalı olduğunu söyleyeyim size. Şöyle spatulalar var. Bunu da almanıza gerek yok. Bunu neden kullanacağım? Bu renkleri karıştırmak için kullanacağım. Şöyle göstereyim. Farklı şekillerde spatulalarım var. Bunlar renkleri karıştırmak için. Yani istediğim rengi elde etmek için bunları kullanacağım. Sizin bunlara ihtiyacınız yok. Mesela elimde şöyle çeşitli ebatlarda farklı fırçalarım var. Sizde 2 tane veya 3 tane olması yeterli olacak. Bir tanesi ince işler için. Yani şöyle bir uç veya şöyle bir uç. İnce işler için işimizi görecektir. Bir tane de böyle geniş uçlu olması ya da şu mesela çok kullanmayacağız ama ben de olduğu için gösteriyorum ben size. Bir tane geniş uçlu, yani büyük alanları daha çabuk doldurmak için. Bir tane de ince uçlu, ince işçilik yapmak için. Yani şunu şöyle göstereyim. İki tane fırça. Şununla ince detayları yapacağız. Şununla da dolgu yapmak için, yani büyük alanları doldurmak için hızlı bir şekilde kullanma amacıyla bunu kullanacağız. Fırçalarımızı da gösterdim. Yine her zamanki gibi HB, 4B, 2B kalemleri vardı, aldırmıştım size. Bunları kullanacağız. Bunları biliyorsunuz. Bu transfer kağıdı için arka tarafını karalıyorduk. Transfer kağıdında kullanıyorduk bunu. Bunları da o yüzden kullanıyoruz. Evet, şimdi yapacağımız çalışmaya geliyoruz. Bu çalışmayı karar verdiğimiz çalışmanın A4 kağıdına sığabildiği kadar, yani büyütebildiğiniz kadar büyütün. Çıktı alacağınız yere söyleyeyim bunu, büyütebildiğiniz kadar büyütün. Büyüttükten sonra siyah beyaz alın. Renkli çıktı istemiyorum. Siyah beyaz alın. Siyah beyaz aldıktan sonra her rengin önüne rengi yazabilirsiniz. Mesela her tonlama, şurada bir tonlama var. Şu tonlamayla şu tonlama aynı değil. Şurayla şura aynı değil. Bunların rengini yazarsanız okulda rahatlıkla, kolaylıkla yapabilirsiniz. Onun dışında evde devam ettirdiğiniz zaman telefondan veya tabletinizden bakıp çalışmayı yapabilirsiniz.
Başka göstermediğim bir şey. Evet, en önemlisi biz bu çalışmayı nereye yapacağız? Tabii ki resim defterine değil. Bu çalışmayı biz Amerikan Bristol kağıdı. Amerikan Bristol kağıdını yapacağız. Şu an elimde görmüş olduğunuz 35'e 50 Amerikan Bristol kağıdıdır. Bu Amerikan Bristol kağıdının özelliği nedir? Şöyle söyleyeyim. Şimdi normal resim defterinize yaptığınız zaman resim defterinin kağıdı, resim defterinin sayfaları biraz daha incedir. Ama bu böyle biraz daha karton yapıdadır. Arka tarafı biraz daha folyo gibidir. Yani bant gibidir. Ön tarafı da işlem yapacağımız kısımdır. O yüzden mesela bunda boyayı sulandırıp çalışmanın üzerine sürdüğümüz zaman çok fazla bir deforme olmayacak. O yüzden bu kağıdı tercih ediyoruz. Bunun dışında başka kağıt kullanmak isterseniz siyah mukavva fon karton da kullanabilirsiniz. Onda da renkler çok canlı bir şekilde kendisini gösterecektir. Ben burada hani çalışmayı biraz daha görmeniz adına, çünkü birazdan bunun kopyasını alacağım buraya. O çizgileri görmeniz adına beyaz kağıt seçtim. Siz siyah kağıt da seçebilirsiniz. Onun dışında başka malzeme olarak bant kullanacağız. Bant biliyorsunuz, bunu transfer kağıdını çalışmamızın üzerine yapıştırdığımız zaman, daha doğrusu transferimizi yaparken kağıdımızın kaymaması için dört köşeden bantlıyoruz. İşimiz bittikten sonra çıkarıyoruz. Şimdi çalışmayı yapmaya geçelim hep birlikte. Şu malzemeden de bahsetmek istiyorum. Bu normalde ben bunun üzerinde kesim falan yapıyorum. Biraz daha böyle sert bir malzeme. İşte kesim yaptığım yere zarar vermemesi adına böyle bir malzeme kullanıyorum. Şu an paletim olmadığı için bunun üzerinde boyamı karıştıracağım. Sizin bundan almanıza gerek yok. Böyle hani elinizde palet varsa palete veya plastik tabak varsa plastik tabakta kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, Muhammed Salah'ın bir resmi var. Onunla başlayacağız. Şöyle renklisinden göstereyim. Şuraya bakıp buradan renkli halde yapmaya çalışacağız.
Evet, şimdi çalışmamızı kağıdımızın tam ortasına yerleştiriyoruz. Siz bu 35'e 50 Amerikan Bristol kağıdını kullanırken yarısını kullanabilirsiniz. Yarısını kullanırsanız daha iyi olur. Göz kararı ortaladım. Hatta biraz daha şöyle bu tarafa çekeyim. Şimdi yapıştırıyorum. Yapıştırırken kırışmamasına dikkat edin. Kopyasını alırken kaymalar yaşayabilirsiniz. Kağıdı çok fazla bastırmıyorum. Bandımı çok fazla bastırmıyorum.
Evet çocuklar, <clears throat> çalışmayı bitirdim. Çalışmanın tamamını videoda neden göstermedim? Çalışma uzun sürdü. O yüzden çok fazla videoyu uzatmak da istemedim. Çalışmamız bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.